Müslümanlar Uhud Savaşı da yapıyorlar biliyorsunuz. Uhud Savaşı'nda en güvendikleri işte Hamza'yı kaybediyorlar. Ölüyor Hamza. Yine peygamber tabii Allah'ın kendilerine yardım edeceğini söylüyor. Enfal suresinin 60-65. Ayetlerinde isterse bir kişi 10 kişiye bedeldir diyor. Bir Müslüman 10 kafire bedeldir diyor. Korkmayın falan.
Şimdi bu bir kişi 10 kişiye bedel, bu bir tek hazırlamak için. Yani bir Müslümanlara bir güç vermek için. Yani kendilerine daha çok güvenip şey etmeleri için bir tek şey ediyor burada. Allah Subhanahu Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde söylüyor. Bir de Uhud Savaşı'nı inşallah onun hakkında başka bir video yaparım. Uhud Savaşı'nı Müslümanlar kaybetmedi. Ama bu bir Yahudi şeylerinden İslam'a geçen bir deyimdir. Neden? Çünkü Yahudiler, küffarlar, gayrimüslimler dediler kaybetti. Yani Müslümanlar. Halbuki kaybetmemişiz yani savaş kaybolmadı. Halid bin Velid, mel'un Halid bin Velid ordusuyla onun yanında geldiği 75 kişiyle birlikte onlar da koyup kaçınca İmam Ali selamullahi aleyhi gördüğünde öylece savaş şey etti. Ama kayıp şudur, biz Hazreti Hamza'yı kaybettik. Yani İslam'ın kaybı o savaşta büyük ama savaşı değil. Neyse buyurun. Biz devam edelim. Bunu anlatacağım daha.
Bakalım Uhud Savaşı'nda Allah ne diyor? Niye kaybetmiş Müslümanlar? Bir de onu görelim arkadaşlar.
Hadi bakalım lütfen.
Neden kaybetmişler Müslümanlar?
Neden kaybetmiş? Bakalım.
Allah niye yardım etmemiş Müslümanlara Uhud Savaşı'nda?
Bakalım. Bakalım.
Evet, burada da Ali İmran Suresinde arkadaşlar 40. ayetinde önce nasıl niye yenildiklerini anlatıyor burada. 122 ve 121. ayetlerde diyor ki Resulüm hatırla o zaman ki sen müminleri Uhud'da savaş mevzilerine yerleştirmek üzere sabah erkenden ailenden ayrılıp yola çıkmıştın. Onu da gözetliyor. Allah her şeyi hakkıyla işiten, kemaliyle bilendir. Ali İmran Suresi 122, işte o anda içinizden iki birlik gevşeklik gösterip geri çekilmeye yeltenmişlerdi. Halbuki
Bu iki iz hemmet minkum taifeten dediği bunlar yabancı kimseler değil. Bunlar sahaba. Yani var ya hani Duyarsınız veya okursunuz veya hocalar size anlatır. Ashabi ken nucum bi eyyihum iktedeytum ihtedeytum. Sahabelerim hani tövbe haşa Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem öyle bir şey dememiş ama ne diyor? Sözde yalan, yalan da aslında. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güya demiş ki benim sahabelerim her birisi birer yıldız gibidir. Hangisine şey ederseniz, tabi olursanız hidayete varırsınız, kurtuluşa şey falan. Bu savaşta bırakıp kaçtılar. Kimisi kendisi diyor keçi gibi, dağ keçisi gibi şey ettim. Kendisi diyor yani. Tarihte yazıyor bunu. İşte bu sahaba iz hemmet minkum taifetani, bu hani diyor ya iki birlik sizden şey yeter. Kaçtılar, savaştan kaçtılar. Kadın sebat etti savaşta. Ama bu büyük sahabeler var ya, hani büyük dediğiniz, daha ileri gitmek istemiyorum, konu başka, devam edelim.
Gevşeklik gösterip geri çekilmeye yeltenmişler.
Gevşekler.
Halbuki Allah onların yardımcısı ve destekçisiydi. Artık müminlere sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Müminler sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Tamam, güveniyorlar. Ve yeniliyorlar Uhud'da. Hamza ölüyor biliyorsunuz. Kayıp veriyorlar. Ne diyor bakın arkadaşlar. Size Uhud'da bir yara dokunduysa, yani siz
İn yemseskum karahun diyor. Yani size hani bunun dediği gibi size bir yara dokunduysa o yara kimdir? Hamza. Yani Hamza bin Abdülmuttalip tövbe ilahi şeyi peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem şeyini amcası Hamza'yı şey ediyor. Kastediyor. Yani yenilgi demiyor ki. Gelip buysa diyor yenilgi. Neden? Çünkü dediğim gibi Yahudiler onu yenilgi olarak kendi şeylerinde, küffarlar da aynı. Onlardan da Beni Umeyye o küffarlardan işte Mekke Kureyşlileri, Şam'da olan yani etrafta olanlar, onlar da kaybetti kaybetti dediler. Bir Hamza'yı kaybetmişiz diye. Onu da işte Müslüman tarihçiler aldılar, böyle yazdılar ve bugüne kadar herkes biliyor Bedir Savaşı'nı kazandık, Uhud Savaşı'nı kaybettik maalesef.
Devam edelim.
Ne diyor bakın arkadaşlar. Size Uhud'da bir yara dokunduysa, yani siz Uhud'da yenildiyseniz biliyorsunuz ki Bedir'de de
Öyle demiyor. Açın bakın. Diyor mu Kur'an-ı Kerim'de yenildiyseniz?
düşmanlarınıza benzer bir yara uğramıştı. Yani düşmanlarınız yenilmişti. Düşmanları kim? Müşrikler.
Kesinlikle alakası yok. Diyor burada siz Hamza'yı kaybettiniz ama onlar yani Hazreti Hamza'nın karşısında onlardan büyük böyle yani Hazreti Hamza'ya varmazlar da ama onun gibi onun ayarında bir büyükleri şey etmedi, gebermedi diye şey ediyor. Yani o anlamda söylüyor.
Orada diyor yenilmişlerdi Bedirler'de. Kim yardım etmişti? Allah yardım etmişti. Diyor ki biz bu galibiyet ve mağlubiyet günlerini, mağlubiyet ve galibiyet günlerini insanlar arasında döndürüp dururuz. Bir onları mağlup ettiririz, biz sizi mağlup ettiririz. Bizim işimiz böyledir diyor. <laughs>
<laughs> Çok komiksin. Dediğim gibi ben bunu bu Yakup Deniz'in şeylerine söylüyorum. Yanlış konuşmayayım diye. Onlar eğer vicdanları varsa açıp bakarlar. Öyle yazıyor mu Allah Subhanahu Teala? Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas kesinlikle şu anlamda değil. Onlar işte <laughs> ne diyor? <laughs> Diyor. Bir onlar yenecek, bir siz yeneceksiniz. Bu bizim işimiz. Ya aslında Yakup Deniz'in de burada yani şey etsek böyle yani baksak onun işine geldiği için öyle söylüyor. Yakup Deniz'in de suçu yok. O kendisi araştırıp şey etmemiş veya yazmamış şu meali ama işte bakın buradan görün. Bu Müslümanlar hani bizim tövbe ilahi. Neyse devam edelim.
Allah gerçekten iman edenlerin ortaya çıkarmak ve sizden şahitler edinmek için böyle yapar. Yoksa Allah zalimleri sevmez.
Allah tabii ki zalimleri sevmez. Nasıl hani bu dedi ki melekler inmişler, savaşa girmişler, kelle kesmişler, olmadığı bir şey. Yani sonra Müslümanlar kaybetti. Tabii ki o da Yakup Deniz'in şeyi değil. Bir son değerlendirme isminde. Bizim kaybımız orada kayıp şu anlamda Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib'i kaybettik diye şey ediyor. Yani orada aslında ama savaşı kaybetmedik. Savaşın şeyinde de inşallah başka bir video yaparım ve bu yanlış bildiğiniz şeyi inşallah düzeltebilirim. Bir günlük bu kadar.